Yaman yok olmuyor böyle. Dedem yakaladı, Engin yakaladı.
Oo, adıyla da hitap etmeye başlamışız.
Yaman aynı yerde çalışıyoruz, şey yapıyoruz. Ne diyeceğim başka?
Anana babana söylerim diye sıkıştırıyor mu o hiç seni?
Yok. Yok, hayır yani.
Konuşmadı yani seninle.
Hayır diyorum Yaman. Hadi bak git ne olur, bu çocuk bu saatte çıkıyor dışarıya, görecek yine.
Çıkıyorsa çıksın Emine. Ondan mı korkacağım?
Ya yine görürse?
Ya görürse görsün, sen benim sevgilim değil misin? Ona ne?
Yaman ya babama söylerse yine?
Hele bir söylesin bak ben onu nasıl gebertiyorum.
Emine, annen müştemilata yerleşiyor. Hadi koş yardım et, oyalanma.
Bak ben çocuğu benim burama geldi. Ben gerçekten öldüreceğim bunu.
Yaman sakin ol tamam.
Nasıl sakin olayım? Nasıl sakin olayım? Üstüne bir de gittim bu herifle aynı eve taşındın ya. Sen bana niye söylemedin taşındığını?
Ben de yeni öğrendim çünkü Yaman. Şu an öğrendim ben de. Ama o kadar dil döktüm, ben taşınmayı sanmıştım.
Ama taşınmışsın değil mi? Daha fazla direnseydin, daha fazla bir şeyler söyleseydin, diretseydin ya da ben zamanında sana söylediğimde benimle kaçıp gitseydin uzaklara. Sen bunların hiçbirini yapmadın Emine.
Yaman yapabileceklerim bu kadar. Tamam mı? Bu kadar. Daha yapabileceğim hiçbir şey yok. Daha ne yapayım ya?
Güzel. O zaman güle güle bu herifle aynı çatı altında otur olur mu? Kim bilir belki hoşuna da gidiyordur.
Anne. Ben burada yaşamak istemediğimi söylemedim mi size ya? Siz niye beni hiç dinlemiyorsunuz? Ben insan değil miyim? Söz hakkım yok mu benim? Ha? Hem sen buraya böyle yanaşma gibi gelmeyi nasıl kabul ettin anne? Nasıl yaptın sen bunu? Bu musun sen anne? Bu musun sen ya? Bu değilsin anne. Bu değilsin sen. Çok daha fazlan var hatta. Ama o korkun yok mu? O korkun var ya anne. Ödün kopuyor değil mi tabularını yıkacaksın diye? Ödün kopuyor. Bizi de böyle anca sürükle arkandan. Anne uyan artık. Yeter ya. Ne yapıyorsun anne, uyan artık. Rüyada mısın, uyan. Ne yapıyorsun?
Ne oluyor burada? Bu ne gürültü? Ne oluyor?
Yok bir şey Hülya Hanım.
Aa, şuna bak. Ne oluyor buna?
Ergenlik işte. Yani gençlikte oluyor böyle şeyler.
Bilmez miyim? Ay ben ne çektim o Engin'den. Hoş hala çekiyorum da neyse. Şimdi nasıl buldun evi? Çok güzel değil mi? Geniş, ferah, pencereler büyük, ışıklı, daha ne? Hem bütün eşyaları da tamam. Artık sadece sil süpür temizle yerleş.
Bakarım ben.
Neyin var senin? Bir durgunsun.
Yo, iyiyim iyiyim.
İyi görünmüyorsun. Hasta olma sakın. Ya kim bakacak sonra bana? Neyse ben seni bırakayım. Sen bir güzel yerleş tamam.
Ee, Hülya Hanım, Hülya Hanım şey ben bugün biraz erken çıkabilir miyim?
Niye?
Bizim mahallemizde bir tanıdığımızın düğünü var da oraya gitmek için.
Sizin mahallede.
Ha, evet.
Sizin mahallenin neresindeymiş bu?
Hülya Hanım, o kadın gelir diye düşünüyorsanız o kadın gelemez düğüne. Yani o yüzden soruyorsanız.
Kamil'i koluna takıp gelmesin sonra.
Yok canım, yok.
Ben neler gördüm bir bilsen.
Ee, izin veriyor musunuz şimdi? Çıkabilir miyim?
Yo, gidemezsin.
Ama
Ama ne? Yani ben yalnızım evde. Ya nereye gidiyorsun? Ben yalnız kalamam. Aa, yok artık.